Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Hadi bakalım bugünün melek mesajı neymiş bir bakalım. Yani beni nerede ne zaman izlerseniz e, bu video karşınıza ne zaman çıktıysa e, bakalım duymanız gerekenler neyse onları niyet ediyoruz Yaradan'dan ve meleklerimizden. Hadi bakalım neleri duymalısınız bir bakalım. Öncelikle ilk destemizde bakalım dedi ki yeni başlangıçlar. Yeni bir hayata başlamak, amacını bulmak, geçmişin bağışlayıcı ve şefkatli bir yaklaşımla değerlendirilmesi. Yani aslında geçmişte yaşadığın sorunlar her neyse yeniden şekillenebilir. Çünkü sen çok yeni bir başlangıçla merhaba diyeceksin dedi bize, şükürler olsun. Bu iki vakit içerisinde gerçekleşebilir arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size. E, Baş melek Jeremy'nin e, sözleri bunlar oldu. Yani yeni bir hayat başlamak üzere. Artık amacını bulacaksın ve geçmişi de bağışlayarak daha şefkatli bir tavırla yepyeni bir döneme gireceksiniz. Bu iki vakit içerisinde gerçekleşebilir dedi. Ve şu an hayatınızda en cömert, en ilham verici, en etkileyici, belki de en azimli bir döneme giriyorsunuz ve daha bir güçleneceksiniz. Gözlerinizi büyük resimden ayırmayın, ayrıntıları başkalarına bırakın. Siz artık ayrıntılarla, angarya işlerle uğraşmayın diyor. Çünkü başarıya götüren bir deneyim yaşamışsınız. Bu deneyimi e, gerçekten kendi hayatınızda kazanç olarak sergileyin dedi. Ve e, bu dönem içerisinde başkalarına samimi bir e, ilgi de gösterebilirsiniz. Yani karşınıza yeni insanlar çıkacak. Size samimi olan, belki de size e, hayranlık duyan, belki de platonik olarak size sevgi sunan bazı insanların da size açılacağı yepyeni dönemlere merhaba diyeceksiniz dedi. Yani bazıları için yeni başlangıçlar yeni insanlarla başlayacak. Bazıları için ise gerçekten geçmişi affederek e, bulunduğu kişilerle devam edip ama daha farklı, daha güçlü, daha azimli ve daha etkileyici olarak e, geçmişe oranla daha başarılı olacağınız yepyeni başlangıçlar gözüküyor arkadaşlar. Ve evet, çözemeyeceğiniz hiçbir sorun yok sizin dedi gördüğünüz gibi. Ee, başkalarının dramlarından uzak durun. Kendinize ve etrafınızdakilere karşı da sabırlı olun. Biraz daha sabır dedi aslında. Ee, bir puzzle tamamlanmak üzere, bir görev tamamlanmak üzere ve sen şu an evet bu üç boyutlu dünyada yaşıyorsun ama perdenin arkasında senin için çalışan meleklerimiz var ve seni yepyeni başlangıçlara hazırlamaya e, davet edecekler diyor açıkçası. Burada beni izleyen can çok net bir şekilde dediğim gibi bazıları yepyeni insanlarla, yepyeni yerlerle tanışacak ve e, gerçekten artık hayatındaki sabrın meyvelerini, emeklerin meyvelerini alacağınız bir dönem. Bazılarınınsa dediğim gibi geçmişi affederek e, gerek bulunduğunuz kişilerle ya da aklınızdaki kişilerle, gerek onları da bırakarak yepyeni başlangıçla kariyer, finansal başarılarla, size ilham veren insanlarla devam edeceğiniz bir dönem yaklaşıyor dedi. Mükemmel bir inanç sıçraması yaşayacaksınız ve yaşatacaksınız arkadaşlar. E, kendinize inanacağınız, yüreğinizin sesini dinleyeceğiniz ve gerçekten size keyif veren insanlar ve olaylarla hatta yerlere gideceğiniz bir dönem sizi bekliyor diyor. Ve zaten Mikail Kraliçesiyle siz çok zeki, kendinden emin, kavrayışlı ve esprili bir kişisiniz. Sadece bunu geçmişte kaybetmişsiniz ama yepyeni sizle yeniden kazanacaksınız. Siz ne yapacağınızı tam olarak aslında biliyorsunuz dedi. Deneyimlerinizden yararlanın. İlişkilerden ziyade kariyer zamanı dedim ya, bazıları için kariyer, bazıları için ekslerin yeniden dönüşü, fakat bu sefer biraz daha kendinizi değiştirerek farklı, yepyeni bir başlangıç. Bazıları içinse yepyeni bir aşk, yepyeni bir insan, yepyeni bir e, yer, vizyon diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz dedi açıkçası arkadaşlar. Evet, benden bu kadar. Kendinize çok dikkat edin. Anın mesajı size buydu. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.